Ey billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî Bismillahi r-Rahmani r-Rahim Huellazi cihal ekmalayif efil az femen kifera fealehi küfru Velayizi dul kafirin küfruhum inna Rabbi milla mazza küfruhum illa hasara Kul erayetim şuraka ekümül lezine tedune min dunillah eruni maza aleykum min el azri emlehum şirkun fis semavat emateynahum kitaben fehum ala beyinetim min beliye idiz zalimune badun badan illa gurur inna allah yumsiku semavati vel azza entezula ve linzaleta inemseke huma min hadim min badi inne hukane halimen gafur Vaksimu billahi cehde imanihim leyn cahehum neziru leykununne ehtamin itel ümem felemma cahehum neziru mazadehum illa nüfuran. İstikbaran fil azı ve mekras seyyi ve la illa bi ehli fel yenzurune illa sünnetel evveline felen tecideli sünnetillahi tebdila velen tecideli tahvilem. Evelem yesiru fil azze fe yenzuru keyfe kan akibetu min kablihim ve kanu eşedde minim kuvve ve ma kan Allah li yucizehu şeyin fis semavati ve la fil azze innehu kane alimen kadiram. Ve lev yazibullah unnase bima kesebu ma terakala zahriha min dabbeti ve laki Feiza iza jayjelhum fi ina Allah ya bi ibadihi bescir sadqa Allahu